Panoramik Olaylar serisinin bölüm 6. Kaybolan 7 dakika, gerçek zaman atlaması vakaları. Zamanın herkes için aynı şekilde aktığını mı düşünüyorsunuz? Yanılıyorsunuz. Bazı insanlar hayatlarından 7 dakika kaybettiklerini, bazıları ise bir anda 2 saat ileriye ışınlandıklarını iddia ediyor. Bilim bu duruma genellikle farklı algı ya da psikolojik bir oyun diyerek açıklama getirmeye çalışır. Ama ya tüm bu anlar güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildiyse, işte o zaman bilimin de söyleyecek pek bir şeyi kalmaz. Bu bölümde sizlere anlatacağım 3 olayın tamamı kamera kayıtlarıyla kanıtlanmış durumda. Üçünde de insanlar fiziksel olarak bulundukları yerden bir an bile ayrılmıyorlar ama zaman sanki onların etrafından akıp gidiyor. Görüntüler gerçek, kaybolan süreler gerçek ve en korkutucu olanı yaşananların henüz mantıklı bir açıklaması yok. Hazırsanız zamanın kırıldığı o anlara gidiyoruz. İlk durağımız Türkiye, 2023 yılı Kayseri. Korku seviyesi 5 yıldız. Sıradan bir akşam işten evine dönen bir adam apartmanın giriş kapısından içeri giriyor. Güvenlik kamerası saati tam olarak 21:14 olarak kaydediyor. Her şey normal görünüyor. Adamın apartman boşluğunda ilerleyip evine çıkması beklenir. Ama tam 7 dakika boyunca apartmanın ne merdiven, ne asansör, ne de koridor kameralarında hiçbir hareketlilik yaşanmıyor. Adam adeta buhar olup uçmuş gibi. Sonra saatler 21.21'i gösterdiğinde, yani tam 7 dakika sonra aynı apartmanın dış kapısı bir kez daha açılıyor. Ve evet, içeri giren kişi yine aynı adam ama bu kez durumu çok farklı. Nefes nefese kalmış, üstü başı toz içinde ve yüzünde tarifsiz bir panik ifadesi var. Sanki bir kovalamacadan çıkmış gibi. Eve çıktığında ailesine söylediği ilk şey ise tüyler ürpertici. Az önce içeri girdim sandım ama gözümü bir açtım, kendimi tekrar sokakta buldum. İşin en garip kısmı ise adamın cep telefonunda yaşanıyor. O kayıp 7 dakika boyunca telefon tamamen kayıt dışı kalmış. Konum geçmişi bomboş. GPS, saat, adım sayar, tüm sensörler hepsi o 7 dakikayı tamamen yok saymış. Adam 7 dakikalığına kayboldu ama nereye gittiğini kendisi bile bilmiyor. Sanki zamanın bir çatlağına düşüp geri dönmüş gibiydi. Şimdi rotamızı Avrupa'ya, Fransa'ya çeviriyoruz. Yıl 2018. Korku seviyesi yine 5 yıldız. Genç bir çift gece geç saatlerde otoyolda arabalarıyla seyahat ediyor. Araç içi kameraları kayıtta ve dijital saat ekranında 23.08'i gösteriyor. Tam o anda kamera ekranında sadece bir saniyelik bir parazit, bir karıncalanma meydana geliyor. Görüntü geri geldiğinde ise her şey aynı görünüyor. Yol aynı, manzara aynı, araba aynı pozisyonda. Tek bir farkla saat artık 23.50. Tam 42 dakika bir anda buharlaşmış. Ama araba tek bir metre bile ileri gitmemiş. Yakıt seviyesi milimi milimine aynı. Çift o anı her şey bir anda tamamen sessizleşti. Sanki dünya durmuş gibiydi diye anlatıyor.
Gözlerinin önünden geçen siyah bir karartıdan bahsediyorlar. Sanki bir gölge kadrajdan çıkıp gitmiş gibi. Fakat arkalarına baktıklarında hiçbir şey yoktu. Bu olayı inceleyen polarize zaman bilimcileri duruma temporal collapse, yani zamansal çöküş adını verdi. Zamanın çok kısa bir süreliğine kendi içine çöktüğü o an. Son durağımız ise Meksika, yıl 2020. Korku seviyesi yine tavan yapmış durumda. Ormanlık bir alanda yürüyüş yapan 3 arkadaş o anları kameralarıyla kaydediyor. Saat 17.33. Birden kamera hafifçe sarsılıyor ve ağaçların arasında belli belirsiz karanlık bir silüet beliriyor. Sadece bir anlığına. Ve tam o anda kamera ekranı sadece bir saniyeliğine kararıyor. Görüntü geri geldiğinde saat çoktan 20.41 olmuş, tam 3 saatten fazla bir süre geçmiş. Arkadaşların kıyafetleri kirlenmiş, yüzleri solgun, sanki saatlerce koşmuş gibi nefes nefeseler. Ama üçü de ısrarla hiçbir şey olmadı, sadece yürüyorduk diyorlar. Hafızalarında 3 saatlik dev bir boşluk var. Yapılan incelemeler ise durumu daha da korkunç hale getiriyor. GPS verilerine göre o 3 saat boyunca hiç hareket etmemişler. Beden ısıları normalin altına düşmüş. Ciltlerinde o bölgede hiç rüzgar olmamasına rağmen şiddetli rüzgar yanıkları tespit edilmiş. En tüyler ürpertici detay ise sonradan ortaya çıkıyor. Uzmanlar o bir saniyelik siyah ekran anındaki ses kaydını analiz ettiklerinde insan kulağının normalde duyamayacağı bir frekansta bir çığlık dalgası tespit ediyorlar. Bu ses ne bir insana ne de bir hayvana ait. Sanki bir şey zamanın dışından onlara doğru bağırıyor. Peki tüm bu vakalarda asıl soru şu: zaman mı kayboldu yoksa o insanlar mı? Bu üç olay bize bir şeyi kanıtlıyor olabilir. İnsanlar bir yere gitmedi. Zaman onları adeta es geçip yoluna devam etti. Öyle ki teknoloji bile bu anları kaydetmekte çaresiz kaldı. Belki de dünyamızda zaman çizgisinin aniden kırılabildiği, zayıfladığı bazı noktalar var. Belki de zaman sandığımız kadar stabil ve düz bir çizgi değil. Ve en ürkütücü sonuç, zaman kaybı yaşayan bu insanların hiçbiri o kayıp anları hatırlamıyor. Ama hepsi geri döndükten sonra bir süre boyunca karanlık bir gölgenin kendilerini izlediği hissine kapıldıklarını söylüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Anormal olayların peşindeki yolculuğumuz devam edecek. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.